Koronavirüsün vereceği psikolojik kaygıdan uzaklaşmak her şeyden daha önemli. Ee, bunun dünyada defalarca geçmiş yıllarda benzer vakalar, benzer virüsler, vebalar, e, olaylar olmuştur bugüne kadar ve hepsini insanlık bir şekilde atlatmak zorunda ve atlatmıştır. Bu da atlatılacaktır. Önemli olan var olanı, bize verdiği fırsatı belki de değerlendirerek, kaygı düzeyimizi azaltarak bununla nasıl baş edeceğimizi bilmektir. Koronavirüs de ondan korkarak değil, onun bize getirdiği artıları görerek baş edebiliriz. Çocuklarımızla kaybettiğimiz bağı tekrar kurabiliriz. Çocuklarla kesinlikle kaygılanmamalı ve kaygımızı çocuğumuza yansıtmamalıyız her şeyden önemlisi. Çünkü çocuk dünyaya güvenle bağlanmak ister. Biz kaygılı ve endişeli panik halinde kaos yaratırsak çocuklarımız da o kaostan nasibini alır ve güven duygusunu yitirir. Bu da çok ciddi ileriye dönük problemlere sebep olabilir. Sorularını olabildiğince gerçekçi cevaplamak, korkulacak bir şey olmadığını ona hissettirmemiz önemli her şeyden önce. Çocuklarımıza güvende oldukları hissini aktarabilmeliyiz. Bunu sadece söyleyerek değil, davranışlarımızla örnek olarak, model olarak da yapmalıyız ve onları dinlemeliyiz. Sorularına özenle cevap verebilmeliyiz. Koronavirüs bugün herhalde dünyada en çok kullanılan kelime. Bütün dünyada herkesin ağzından çıkmayan şey ve bununla ilgili sosyal medyada, sokakta, her yerde herkes sürekli konuşuyor. Ama bununla birlikte o kadar çok bilgi kirliliği var ki e, tabiri caizse ağzı olan konuşuyor. Bu durumda hem çocuklarımızın psikolojisi hem kendi psikolojimiz açısından her haber kaynağını takip etmekten vazgeçelim. Her duyduğumuza inanmayalım. Sosyal medyada yazan, gören, yaz, yazılan, çizilen her şeye inanmayalım. Sağlık Bakanlığı'nın resmi kanadından, resmi kanallardan yapılan açıklamalar yeterli olacaktır. Sadece onları izlemeniz ve takip etmenizi tavsiye ederim. Sigara kullanan kişilerde az miktarda koronavirüse maruz kalması durumunda bile akciğerlerin enfekte olma riski çok yüksektir. Sigara içiyor olmak hem koronavirüse kapılma, e, yakalanma riskini yükseltir, hem de bağışıklık sistemini de düşüreceği için e, virüsle baş etme yollarını da, yani bağışıklık sistemini zayıflatacağı için de e, baş etme yollarını da azaltacaktır, zayıflatacaktır. Bu yüzden koronavirüsle mücadelede mutlaka sigarayı da bırakmanızı tavsiye ederim.